Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir hayran haritasıyla karşınızdayım. Parkur Labirent Dropper 2P olacak. Neyse. Soru cevabı, evet. Bir de neymiş abi, bu ne lan? Neyse. Abi iki kişi yaptık. 2 günümüzü aldı. İsimlerimiz Emircan Alış, Aliş, Alice bilmiyorum. Adil Şimşek. Ya da Adil Şimşek. Adil olmasa evet. Kanal Oyun Dostu. Peki. Kurallar. Zorlamadıkça Game Mode 1 yapmak yok. Okey. Keep inventory yap şöyle. Hile yap. Okey. Havayı yap. Havayı yapma. Ha, havayı yapma. Tamam. Başlangıçta oyna. Kolay gelsin. Başlangıçta oyna dedin. Başlangıç. Herhalde peaceful yani. Neyse. Parkura geçelim abi. Ben niye sensitivity'm bana garip geldi birden anlamadım. Neyse. Kolay parkur. Bu ne? Ya. Abi. Hani. Ayıp. Gerçekten ayıp. Şimdi. Buradaki muhteşem tuşumuza basmayacağım bu sefer. Geri dönmek, bas, spawn point. Spawn point çektik. Okey, şimdi. Şöyle, şöyle, şöyle. Şimdi abicim bak. Buradan ben... What? İkinci, peki bu fazla kolaydı. Spawn point. Time set day. Peki. Hocam bunları aldık. Ne diyorsun? Bayağı güzelmiş. Şunu vuracağım. Bayağı zor olması gerekiyor. Evet. Hop tak. Tamam. Yalnız oradan oraya da zıplamak zordu ama ben yaptım. Lanet olsun, harikayım. Abi bas, troll değil söz. Oğlum zaten basmazsam geçemem. Bu ne? Ha. Abi spam point, bir dakika. Abi ne oluyor lan? Ha. Abi TNT kaç yapamadıysan arkandaki düğme bak. Arkamda, evet, arkamdaki bu düğmeye bas. Şuradaki hani şu gördüğünüz düğmeye basacağım. Ben görüyorum çünkü. Spawn point. Okey. Arkamda düğme yok ki anasını satayım. Ha şu. Tamam. Oğlum yanındaki desene. Oğlum bunun ben neyini yapamayacağım? Allah aşkına ben bunun neyini yapamayayım? Hani bunu nasıl bir öküz yapamaz? Allah aşkına bunu nasıl bir öküz yapamaz? Lütfen. Lütfen abi. Hop. Tamam. Yapamadıysam bas. Neyi yapamadıysam? Buna mı basayım? Yo, yaptım. Ana. Harbi yapamadım lan. Oğlum. Ama oldu mu şimdi kardeşim ya? Hocam ses spawn. Spawn. Neydi lan? Lan. Spawn mıydı direkt? Lan? Ha, spawn point diye. Ya ben ne geri zekalı adamım ya. O değil de kolum niye kanamaya başladı benim? Lan kolum kanıyor. Bu ne lan? Hayda. Neyse videoya devam. Sonra silerim anasını satayım. Game mode 0. Şimdi ben buradan şöyle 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 ananı ananı yine ya.
Ya ama son anda yapılmaz ki be. Hop hop hop. Ama vallahi ayıp. Gerçekten ayıp abi. Şimdi şuradan şöyle şöyle şöyle. Aa, yapmıştım lan. Dur, yapamadıysan bas değil. Ben her şeyi yaparım bebeğim. Ananı bir de böyle takılmasam. Bir de orada takılmasam. Hop hop hop. Tıkla abi. Hop. Şimdi bak yapacağım. Kesinlikle yaptım. Tamam. Hop tamam. Buradan oraya. Şimdi bak buraya kadar gelir. Buradan buraya atlayamam. Dediğim gibi. Ben böyle bir geri zekalıyım çünkü. Böyle bir salağım ben. Ha. Lan! Ya son anda yapma abi. Şunu son anda yapmayın ya. Gerçekten bak. Hop tamam tamam tamam. Şimdi buradan buraya. Hop. Tamam çok güzel çok güzel. Ben buraya aha spawn point çekerim demiştim. Kendi çekti, okey. Şöyle. Bu tamam çok uzun değil. Oğlum kolum acıyor. Neyse. Şöyle o şuradan. Lan oğlum şuradan şuradan ha. Tamam. Şimdi spawn point çek abi. Şuraya atlayacağım değil mi? Evet de buradan oraya yetişebilir miyim? Dur. Ha, Allah belanı. Yanlış yaptım ya. Lan! Allah senin belanı versin. O Allah seni kahret. Tamam. Allah senin belanı versin. Bana gel neydi lan? Bana gelen sana gelsin. Allah seni kahretsin. Orada telefonum çalıyor, ben nereye gideceğim? Ha buradaymış. Okey. 3. bölüm son. Spawn point. Okey dur ben bir de kendim de çekeyim de ha. Güvenemiyorum. Bok da çıkar. Ve bok çıktı. Evet. Bok çıktı. Ve tekrardan bok çıktı. Evet tekrardan geldim. Şimdi spawn point. Bu arada arkadaşlar tekrardan gelmeden önce bir şey duydum arkadaşımdan. Gaming İstanbul fuarına ben gittim ya şimdi. Nedir o? Arkadaş bana sordu, sen Gaming İstanbul'a gittin mi dedi. Evet, ne oldu dedim. Dedi haberlerde galiba seni gördüm ama hani galiba sana çok benziyordu. Fuardan alınmış bir görüntü arkadaşlar. Haberlerde çıkmış. Eğer bensem ve gördüyseniz siz de bana atabilir misiniz haberin linkini? Ben de bir görmek istiyorum. Çok merak ettim şu an. Neyse diyecek bir şeyim buydu. Şimdi atacak arkadaş, teşekkür ederim. Aşağıdaki yorumlara atabilirsiniz. Neyse ben buradan devam edeyim. Hop. Abi ama gerçekten yeter. Hani ayıp. Gerçekten ayıp anasını satayım. Nasıl bir öküzüm ya. Heh. Hop. Tam. <sighs> Bir kendimden iğreniyorum abi.
Kardeşim. Kardeşim. Ayıp ediyorsun ama. Gerçekten çok ayıp. Allah'ım ya. Heh. Oh be. Oh be. Oh. Abi orada nereye çarptı kafam? Orada çarpacak yer yok. Kafam orada nereye çarptı? Çarpacak yer yok. Anasını satayım. Çarpacak yer yok. Kafam çarpıyor. Kafama sokayım. Allah Allah da beni kahretsin ya. At aşağı kendini. At abi. At hiç. Kardeş. Lütfen bak. Bak rica et. At abi kendini aşağı. At gözünü seveyim at. At gözünü seveyim. Allah'ın belası. Allah'ım. Allah'ım neden? Ah! Çok mu şey istiyorum şuradan. Kafama sokarım ama. Yok abi atlanmıyor oradan. Kafam orada bir yere çarpıyor. Tavana nasıl çarpıyor onu da bilmiyorum. Hani 3 blok var anasını satayım. 3 koca blok. Aa bak çarpıyor bak. Hop. Aa atlanıyormuş lan. Hop. Kimseyi beklemedim. Kimseden istemedim. Al işte. 31. Peki. Hiç kimseye soramazdım. O beni bağlar. Ben yine durmam. Sor bana pişman mıyım? O doğruyu söyle. Doğruyu söyler. Ananı satayım. Ananı satayım. Hiç bana gülmez. Sor bana pişman mıyım? Herkesin günahı boynun. Öyle bir adım atarsın, yenilmeden gelirsin oyuna. Umrumda değil. O beni bağlar. Bir de süt verseydin daha güzel olacaktı. Oo. Time set 0. Hiç bana gülmez. Sor bana pişman mıyım? O al işte. O beni bağla. Hiç bana gülme. Kimseyi beklemedim. Kimseden istemedim. Neyse lan çok sardı müzik ama olsun. Şunu da bir içelim. Tebrik ederim başar.
Oğlum ne sinir şeymiş ya. Demek soldan gideceğiz her türlü. Demek ki hocam. Demek ki soldan döneceğiz. Tabi buradan. Bu lanet olası. Aha, tebrik ederim, başardın. Oh sonunda. Dropper. Şimdi Ataberk abi tabelaları takip ederse daha kolay yaparsın inşaatta spawn point. Okey. Yok, ben kendi spawn point'imi kendim çekeceğim. Umurumda değil. Umurumda değil. İyi ki bitti. Omuzlarımda koca bir... Omuzlarında koca bir yük. Abi yine unuttum spawn point. Hiç istemedim. Fener maçına gittim. Kır pidesi ezdim. Neydi lan sonra? Evde donla gezdim. Şuradan gideceğiz. Hıam. Allah belanı versin. Bana gelen sana girsin. Allah seni kahretsin yar. Şimdi şuradan. O neydi lan? O nasıl oldu? Neyse. Allah seni Abi nasıl oluyor? Direkt sola atıyor. Farkında mısınız? Allah seni kahret. Kahret, vallahi kahretsin. Geri atlayacağım lan, hadi. Geri atlayacağım bak. Allah seni. <laughs> Dedim belki bir şans. Yazmayın lan bana. Yazmayın. Heh, teşekkür ederim. Allah. Ya oğlum. Tövbe. Bir dakika, şöyle şuradan atla abi. At. Ya ama yeter ha. O zaman hadi bu şarkılara da. Lan oğlum dur, yanlış atla. Ya ama gerçekten ayıp sıçıyorsunuz var ya. Ne yapıyorsunuz? Çok ayıp sıçtın şu an bana. Şu an bana çok ayıp Oğlum oradan oraya atlamak sanki çok kolay gibi. Sen ne istedin lan benden? Bu ne oğlum? Bu ne bu? Oha! Azıcık daha bak, bir blok daha aralık yapsaydım ben onu şu an bitirmiştim de. Çok zor be abi. Çok zor abi orası. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Oğlum niye böyle fanteziler? Beni hiç mi sevmiyorsunuz? Azıcık beni sevin. Bu ne ya? Oradan da sonra nereye düşeceğim onu da bilmiyorum. Dur. Şuradan atla abi. Atla. Şöyle. Şöyle. Oğlum çok zor. Bak bir blok daha şey olsa orası. Oğlum kolum çok kötü. Neyse. Üf, bir dakika. Öptüm geçti tamam. <laughs> Öptüm. Ah şimdi. Şuradan. Lan oğlum yazma. Heh. Şu, al işte tamam. Bu damanlık yaptım burada. Şuradan.
Abi çok zor, çok zor, çok zor, çok zor, çok zor, çok zor, çok zor. Sok zor, sok zor, sok zor, sok zor, sok zor, sok zor, sok zor. So good. Oğlum canım KFC çekti lan. Vallahi gençler diyet yapıyorum. Ananı ya oğlum olmuştu lan, neyse. Diyet yapıyorum. Abi 2 haftadır ağzıma adam gibi bir yemek girmedi. Şu an hala açım anasını satayım. Bak yemekten bahsettim, karnım nasıl gurulduyor. Pezevenk karnım işte. Görüyor musun? Ya yeter lan. Allah Allah ya. Allah Allah ya. Oğlum. Şöyle. Ya küfür gibi, küfür gibi, küfür gibi ya. Atla şuradan. Allah'ım. Ya vallahi yeter. Bak 3 kere daha deniyorum. Son 3 kere. 1. Şuradan. 2. Ve 3. Umurumda değil. Dur. Hadi bakalım. Game mode. Merhaba. Şöyle. Bak game mode'la yapacağım. Gördünüz mü? Sonunda buraya. Evet, çok güzel düştüm. Rekor. Bravo, başardın. Evet, harika. Oha, rekor kırdım. <gasps> Harikayım. Evet şimdi. Soru cevap. Bu da son bölüm. Şimdi. Soru katır unicorn spam. Ne? Ha soruyu bu. Ha tamam. Spawn point acil çek. Çekiyorum spawn point. Acil acil acil. Tamam. Soru. At eşek birleşirse ne olur? Ha unicorn olur anasını satayım. He he. Soru. Map yapanların adları neler? Emircan Adil, evet. Ali Ela Topu Tud Astasas what the fuck. Ya hocam kafanız mı iyi? Dünyanın en zor sorusu. Hazır bastım. Soru. Türkiye'nin başkenti neresidir? Öncelikle yapımcının kafası bayağı iyiymiş. Onu hani kafanı gerçekten beğendim. Bu ne? Abi seni çok seviyorum. 64.824. Abonenim. Çok teşekkür ederim canımsın. Ama gerçekten kafan iyiymiş. Abi seni çok seviyoruz. Oyunbaz kalp. Teşekkür et. O nasıl bir patla? Ha, bende shaders var tabii. Neyse. Map yapımcı arkadaşım benim. Seni çok teşekkür ederim öncelikle güzel yorumların için ve güzel map'in için. İkinci olarak kafan <laughs> gerçekten güzelmiş. Kafanı da çok beğendim. Güle güle kullan. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bunun sonuna geldik. Farkındayım, 5-6 gündür video gelmiyor. Öküz gibi video gelmedi. Tabii yayın hariç. Onu açıklayayım. Dediğim gibi öncelikle yayın açtım. 4 saatlik yayın yaptım. Doğum günümde. Hatta hani 4 Şubat'tan 5 Şubat'ı bağlayan gecede 4 saatlik bir yayın yaptım. Onu hani sayarsanız eğer 8 tane video ediyor. 8 tane videoyu canlı yayında kullandım diyebiliriz. Hani diyecek başka bir şeyim yok. Kusura bakmayın gerçekten ama yine de kusura bakmayın, videoyu çekemedim.
Yapacak bir şey yok abi. Hani derslerdir vesairedir vesairedir. Şöyle diyeyim size, fuardır, derslerdir, anasını satayım, doğum günüdür. Ondan sonra bir arkadaşlar doğum günü, bir de akrabalarla doğum günü kutlamasıdır. Vesairedir vesairedir, işte çekemedim. Bugün de şimdi kolum kanıyor anasını satayım. Neyse ama yine de çektim. Sorun yok. Şimdi zaten bir halledeyim kolumu, neyse. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.